Hepinize merhaba değerli dostlar. Yeni bir videomuzla karşınızdayız yine. Neredeyiz? Turunçlu'dayız. Turunçlu mevkiini sizlerle paylaşıyorum. Şu anda enkaz kaldırma çalışmaları burada da devam ediyor. Bu bölgede de bayağı bir yıkım söz konusu. Şöyle dolaşmaya başlayalım. Turunçlu'nun içine girdik. Görüyorsunuz etrafta hep konteynerler, prefabrikler yapılmış. Kimi çadırda kalan insanlar var yine. Her yerde olduğu gibi. Az hasarlı, ağır hasarlı binalar mevcut. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Turunçlu bölgesinde bir tur atalım. Şurası petrol ofisinin arkası hemen. Yine yıkılmış, ağır hasarlı. Şu bina itirazlı diyor. Muhtemelen ağır hasar vermişlerdir. Bakın şurada petrolün de binası hasarlı durumda. Petrol de bayağı bu işten hasar almış. Şurada binalar vardı, yıkılmış. Gördüğünüz gibi enkazlar da kaldırılmış. Burası itirazlı yazılmış. Yollar zaten aşağı doğru kapatmışlar mı? Evet, şurası da ağır hasarlı. Kepçeciler, operatörler çalışmalarına devam ediyor enkaz kaldırmak için. Yine gördüğünüz gibi ağır hasarlı bir bina. Şurada binalar kaldırılmış. Aşağı doğru gidelim. Yolu kapatmışlar ama motosikletle girebileceğiz sanırım. Ağır hasarlı binalar yine. Bakın. Bakın buradan yıkılmış. Bu da ağır hasarlı mı? Yok. Tadilat görüyor bu, evet, az hasarlı. Bakın tuğlaları örmüşler. Ara duvarlar yıkılan. Şöyle göstereyim sizlere buraları. Bakın buradaki bina kaldırılmış. Muhtemelen ilk anda yıkılmıştır. Yollar da çok kötü bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu apartman mahkemeliktir diyor. Apartman mahkemelik. Bakın kolon nasıl eğilmiş, yıkılmış. Berbat. Evet, aşağı doğru iniyoruz Turunçlu'da.
Yine enkazı kaldırılanlar, mahkeme sürecinde olan binalar, ağır hasarlı yerler. Henüz daha serili olan bezleri duruyor. Orada oturan vatandaşların. Allah yardımcıları olsun herkesin, hepimizin. Bütün depremzedelerin. Buralar hep kaldırılmış. Şu karşıda gördüğünüz beyaz bina Defne Kaymakamlığı. Burası az hasarlı bakın. Yaşam devam ediyor burada. Berbat bir şekilde. Buralarda da bayağı bir yıkım var. Etrafı görüyorsunuz. Şurada yine ağır hasarlı mahkemelik olmuş ama itiraz etmişler. Barakalar kurulmuş iş yerleri için. Şurası Bedircan Düğün Salonu. Burada bir sıkıntı yok. Burada da ağır hasarlı. Az hasarlı bakın. Şöyle aşağı doğru. Uğur Mumcu 5 Caddesiymiş. İnelim. Parka konteynerlar koymuşlar. Buralara konteyner kent yapılmış şurası. Burada yine ağır hasarlı enkazlar kaldırılmış. Şurası Defne İlçe Sağlık Bakanlığı Merkezi. Ek hizmet binası. Eskiden orası Çekmece Belediyesi'ydi. Böyle devam ediyoruz dostlar. Mahkemede itirazlı diyor bu bina içinde. Şurası tadilat görüyor. Şu anda bakın boya işlemleri yapılıyor.
Burada da böyle az hasarlı tadilatlar başlamış çalışmalar. Moloz yığınları hep binaların önünde. Bayağı bir iş var burada. Molozlar kaldırılacak. Çalışmalar, tadilatlar buralarda devam ediyor. Buralar hep az hasarlı. Sanırım genel olarak yeni binalar olduğu için olabilir. Taşınanlar var. Muhtemelen tadilat görmüş daireleri. Genelde kiraya veriyorlar ya da vatandaş geri dönüyor memleketine göre. Tabii az hasarlı olan bu konuda daha şanslı. Bir tadilat yapıyor, evine geri geçiyor. Ama ağır hasarlı olan, evi yıkılan vatandaş zor durumda, daha zor durumda yani. Genel olarak bütün depremzedeler zor durumda ama tabii ki evi yıkılmayan vatandaş biraz daha hafif sıyrıklarla atlatır. Evi yıkılan vatandaş ise kirada, ne bileyim konteynerde devam eder yaşam mücadelesine. Aşağılarda da çok yıkım var. Oralara da bir gidelim. Bir bak. Gördüğünüz gibi buralar bu şekilde. Enkazları kaldırılanlar, kendi parseline konteyner koyanlar, prefabrik yapanlar da var. Çok sayıda buralarda. Bakın hep yeni binalar. Orta hasarlı verilmiş buralara. Sanırım tadilat buralarda oluyor. Orta hasarlı yine. Ve bu mahallenin hemen yan tarafında şu karşıda gördüğünüz yerde dere geçiyor. Ama yine de yeni bina olduğu için sanıyorum. Bakın mahkemeye itiraz edilmiş. Buna muhtemelen ağır hasar vermişlerdir. Şöyle eski yapı yine. Enkaz kaldırılacak. Akçay Sokak burası da. Bakın prefabrik yapılmış. Şurada göstereyim. Çok güzel olmuş. Küçük bir prefabrik villa tipi. Burada da yine az hasarlı, ağır hasarlı evler mevcut. Hemen bir üst sokağa doğru gidelim. Ve Turunçlu bölgesini bugünlük bitirelim dostlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Medeniyetler şehri, Deprem Gazisi şehir Hatay'dan herkese selam olsun. Hoşça kalın.